Bahçeden oluşuyor. Bir geofit bahçesi, bir aromatik bitkiler bahçesi. Geofit bahçesi dediğimiz soğanlı yumrulu bitkiler. Yumrusu. Bir de lavantula delicata var, Fransız lavantası. Ticari olarak önemi olan bizim Türkiye'de lavanta intermedia yetiştiriliyor. Seneye bu alanı, geofitlerimizi biz ileri tarafa taşıyacağız. Bu lavantayı böyle boylu boyuna, bizim buradaki sıkıntımız yaklaşık 300 tane bitkimiz var. Aslında bir öğrencim var, doktorasını bitirdi. Onun şey yaptığı, geliştirdiği bir çeşit. Echinacea purpurea diye. Aşağıdan şuradan kesiyoruz genelde. Alt kısımdan kesiyoruz böyle. Oradan kesiyoruz böyle.
Burada yaklaşık bu uygulama bahçesinde 300 tür bitki üretilmekte, geliştirilmekte ve yaygınlaştırmaya çalışılmakta hocalarımızın öncülüğünde bizzat öğrenciler de bu çalışmalara aktif olarak katılmakta. Bir tarafta eğitim veriliyor burada, bir taraftan da ekonomimize katkı sunulmaya çalışılıyor. Bu güzel çalışmalardan dolayı başta Sayın Rektörümüz ve dekanımız olmak üzere Ziraat Fakültesi'ndeki bütün hocalarımıza, bütün öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Özellikle de tıbbi sanayide kullanılabilecek bitkilerin yetiştirilip bunları bölgede geliştirmek ve bunların ekonomiye kazandırmak, aile ekonomisine, ülke ekonomisine kazandırmak için hocalarımız örnek olabilecek çalışmalar yapmışlar. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Bugün burada Ziraat Fakültemiz Tarla Bitkileri Bölüm Başkanlığımızın Tıbbi Aromatik Bitkiler Bahçesi'nin birinci hasat şenliğindeyiz, bayramındayız. Gerçekten ekinezyası, melisası, adaçayları, birçok kekik türüyle, işte lavantasıyla hem burada öğrencilerimiz, Ziraat Fakültesi öğrencilerimiz lisans eğitimini hem de lisansüstü öğrencilerimiz yüksek lisans ve doktora çalışmalarını bu arazilerde tamamlamaktadırlar. Van 100. Üniversitesi olarak yaklaşık bu alanda gördüğünüz 110 dönümlük arazimizi Ziraat Fakültemizin deneme bahçeleri, deneme tarlaları olarak, uygulama alanları olarak ayırdık, tahsis ettik. Bilimsel araştırma projeleri kapsamında hocalarımızın projelerini de destekliyoruz.
Bizim bahçemizde yaklaşık olarak 300'e yakın bitki türümüz var. Bu türlerden özellikle ekonomik önemi olan ve bu bölgede yaygın olarak ekilebilecek bitkilerin burada yetiştirilmesi, burada tanıtılması ve yöre halkında bir farkındalık yaratmak için böyle bir etkinlik düzenledik. Tabii bu yılki etkinlikte birazcık Sayı olarak fazla pandemiden dolayı fazla misafir çağıramadık ama yine yaklaşık bir 100 kişilik bir misafirimiz var. Burada özellikle lavanta bahçemiz, lavanta son yıllarda bizim için, ülkemiz için yaygınlaşan bir ürünümüz. 5000 dekarlardan şu anda 20-25 bin dekarlara ülke bazında ekim alanı genişlemiş bir vaziyette. Ekinezya dünyada en önemli tıbbi bitkilerden bir tanesi. Kekik bizim geleneksel kültürümüzün bir parçası. Bunun yanında melisa, adaçayı zaten bunlar tıbbi bitki olarak ülkemizde yoğun olarak tüketilen ve doğal olarak florada bulunan bitkiler. Biz bu bitkilerin burada bir de nanemiz var tabii ki. Bu bitkilerin bu yıl burada hasadını yapacağız. Ticari adaçayı türümüz. Yan tarafta ise 6 sıra daha halinde Origanum onites dediğimiz bizim kekikte Türkiye. Bizde 3-4 tane hocam.
Diğer yanlar da Ziraat Fakültesi.
Efendim bu civan perçemi. Bademden tutun cevize, fındığa, her türlü meyveden birer tane biz buraya diktik.